Başka bir şey oynamıyorum. Kar topunu. Bu ne kanka şimdi? Allah Allah, adama bak ya. Kanka bu ne bakayım? Tipe bak elemanın. Ama bu minyonlar çok vurdu lan. Allah Allah. Elemanı yani diyorum bloklayayım falan. İzin vermeyeyim diyorum da zor yani. Yapma. Yok çıktı. Kanka bu ne iğrenç bir... Yok base atmam lazım ama. Base'lemem lazım. Adam garip ya. Gerçekten garip bir oyuncu. Ah lan oğlum. Fena yakındı. Base'ledi mi? Trundle da gelmesin bir zahmet. Bu adam koridoru da çok hızlı geliyor bu arada. Böyle bir şey de var. W'su sayesinde falan. Ne alalım ilk tem ya? Ayakkabıyı mı bitireyim? Bilmiyorum. Galiba ayakkabı bitireceğim. Çok iyi oldu bu arada bu. Gerçekten bayağı iyi oldu. Oğlum fena para kastım lan. Öyle böyle değil. Uuuu. Okay man. Kanka nasıl yakalandın ya? Yani Aphelios çok kastı ya. Aphelios çok kastı. Kore fontu yapmak ban yediriyor mu? Evet, ban yiyeceğim ben bu oyundan sonra. Bu oyundan sonra yapacak bir şey yok artık.
Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Tipe bak ne yapıyor. Yemeyin ama artık şu adamın ganklerini ya. Saçma sapan gank atıp duruyor.
Eline sağlık.
Trundle ne yapmış? Trundle yarıp geçmiş. Onu kesebilecek misiniz oğlum? Kanka o adama niye gank atıyorsun ya? Adam zaten götten yemiş yani. Nunu ölmüş. Aphelios buraya gelmiş. Abi ne yapıyorsun sen tek başına ya? Vuracak mı adam yine? Kesin onu. Nice. Tamam onu da kestiniz siz ya. Flash mı atacak? Bir yandan Trundle. <laughs> Oy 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 oy. Hangi birine bakacağım gerçekten? Hangi birine? Ne yapıyor ya? Vurdu bir de. Kanka şaka mı bu ya? Gözünüzü seveyim. Abi bu ne, nasıl bir oyuna denk geldim ben ya böyle? Skinleri, skinleri Runeforge'dan indiriyorum arkadaşlar. Bunu bir ünlem skin diye bir komut ekleyeyim en iyisi ya. Gelen geçen soracak.
Elo Master Grandmaster arası. Trundle yine split atıyor da. Ben tutarım Trundle'ı ya. Keserim hatta. Ve benim T P'm var, adamın T P'si de yok. Ne yapıyorsun oğlum? Evet, çok güzel T P kral. Tamam. Benim daha kalkan yayın falan var. Hiç sıkıntı yok. Çok hızlı alıyoruz ama. Dayana Dayana Yone ile. Tamam. Ee, ebedi de bitecek şimdi. Next item ölümün dansı mı peki? Bence en mantıklısı. Ölümün dansı şu an. Trundle nereye git- gidecekse ben oraya gideceğim. Trundle'ı bir göreyim. Top'a mı gidiyor, bot, bota gidiyor, tamam. Benim T P'm de var. Objektif yok. Kanka bu hız ne amına koyayım ya. Ya geber işte be, Allah Allah. Ultisi var Kai'Sa'nın. Güzel, Soraka ultisi de geldi, kestiler. Nice oğlum, bravo. Adamların ormanı da alayım hatta varsa. Nerede bu Trundle? Geldim. Ne yapıyor oğlum bunu? <laughs> Base atıp duruyor. Burayı da alalım. Şu an adamlar bizi yenemez ya. İmkanı yok. Okey. Bana can bas reis biraz. Güzel. Tamam, bitir oyunu ya. Bitir. Ananı avradını. Kanka <laughs> Soraka ne yapıyor ya? Gel gel.
Yemin ediyorum. Yani bilmiyorum, T R serverında başka karakter oynamak çok rahat ya. Çok kolay geliyor. West'te böyle değil ama West'te niye böyle bilmiyorum ama ping'den dolayı olabilir belki. Hani güzel. Artı yirmi dört. Yayın bildirimi yeni mi geldi? Harika. Aha, az önceki eleman bu. <laughs> Gel bakalım. Pushlayalım bari ya. Zaten açılmıyor. En azından pushlayalım. Bana mı geliyor? Oy, ne diyorsun oğlum? Okey. Skarner Gang. Oho, fanboylar oğlum, fanboylar. Gelin hepiniz gelin. Hepiniz gelin.
Ve kalbin kararmış olmasın.
Aldım bunu. Hemen tanklıyor. Sına koyayım. Kanka yapma. Okey. Nice oğlum. Vuruyor su. Vuruyor su. Helal. Çok free win ya. Yani fazla free win.
Music licensing reimagined.
Oğlum niye hasar yemiyor bu? Vay amına.
Bizi motive eden en büyük şey kaybetmek. Piyonların bile bir rolü var.
Vay ya, ne diyorsun oğlum? Öldük. Vay amına, ne diyorsun ya?
Beni küçümseyenler ne kadar yanıldıklarını görecekler.
Music licensing reimagined.
<laughs>
Çocukluğumdan beri ölüme Aşinayım. Büyük babam.
Aa ölmedi. Kanka nasıl ölmüyor ya? Çok az vuruyorum ya. Niye böyle? Hasar az sanki yani. Çözüm mü lazım? Güzel de. Alyon Sol'e dikkat oğlum. O neydi lan? Ne yaptılar? Kanka niye sattın beni ya? Niye flash attın ki? Aha. Okey. Hadi oğlum tut. Aa! Bye bye. Ultisi yok Skarner'ın. Ananı satayım. Ölmedi galiba. İşte insan Mel O T P falan olunca build yapmayı da bilmeyince böyle oluyor. Gogo bitirin ya. Her yerden pushlayın bitirin oyunu. Ambessa bence izlemesi de oynaması da çok keyifli. Ben Katarina kadar keyif alıyorum yani. Hatta Katarina'dan zaten çok keyif almıyorum da. Ambessa daha keyifli geliyor şu anda. Kanka neredesiniz hadi lan? Oğlum Diana'ya ne oldu amına koyayım, hareket edemedi çocuk. Oğlum neler oluyor? Kanka ulti niye bak? Niye basmadın lan? Allah aşkına kule kesti beni, yemin ediyorum ya. Bırak.
S. Verin oğlum puanları. Ver puanı. Oğlum keşke elektrik ver oynasaymışım ya. Elektrik ver daha iyi olabilirmiş. Jaxres sal beni. Oğlum asıl sen sal beni. Oyun dostlarını da değiştirmiyor abi. Oyun dostlarını değiştir... Na- nasıl değiştiriyor ya? Buradan yapıyorsun işte. E zaten yasak olsa Vanguard falan da çalışır. Gizli bir şey değil ki bu. Gizli bir program falan da değil. Low mental bir oyuncu. Ignite'la oynuyor. Ignite sıkıntı. O ne lan, o nasıl bir o nasıl bir efekt kanka öyle? O kadar büyük müydü o Q? <laughs> Bu ne oğlum böyle? Her şey kocaman. Oğlum Vlad bu kadar zorluyor mu? Diyeceğim de bu build rune ne lan böyle? Can yenilemeye dair hiçbir şey yok. Abi güne puanın kaç? Bugüne puanım beş. dört ya da dört. Harika bir gank. Adam topside'den geliyor. Topside'de hiçbir şey yok. Ya sırf gank atmak için gank atıyor. E güzel kostüm aslında da efektinin bokunu çıkarmışlar. Hayda. Cannon Wave mi buydu? Sıçtık biraz. Bunu pushlayana kadar ömür biter. Ne yapıyorsun a**ayım ya? Alın lan kuleyi. Al kuleyi al.
Amına
Tahakküm kurmak isteyen biri ölmeyi hak eden biridir.
Kanka yani ölme. Ölme tamam çık. İyi bari. Yani ölecek diye aşırı korktum da.
Büyücüler dünyayı ele geçirecek.
Oğlum bu server niye böyle koyayım ya? Canlara bak oğlum şunların. Aman avradı.
Bunlar ne kadar anlamsız.
Bence çıkalım yeterli ya. Ah lan. Tamam çıkalım yeterli. Çık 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 çık. Arkadan geliyorum. Seraphine ultisi lazım. Seraphine ultisi. Seraphine gel lan buraya. Ultini ver oğlum. Kanka. Oğlum bitkinlik kimden geldi ama? Oğlum bitkinlik kim? Ne ne alaka? Fight bitti la. Neyse. Vallahi inanılmaz ya bu adam. Gültekin kardeşim için taşıdım demiş.
Adam W açmış mıdır acaba ya? Nice oğlum. Derken böyle bir gank mi var? <laughs> Ne yapıyor oğlum Lee Sin'e bak, adam hala deniyor. Hı, okey. Oynanır mı bura? Aha, Lee Sin oynamaya çalıştı. Oynayın lan. Oh my god man. My god man. Ben çok mu iyiyim acaba? Topa T P var mı? Base at atmam lazım. Yok ya. Ya da dümdüz burayı pushlayayım. Topa T P atıp ne yapacağım ki? Ölmedim mi lan? Ha, öldü. Vay anasını ya. Kai'Sa ne yapıyorsun o? Vur bari. Oğlum Kai'Sa'nın ultiye bak. Ohoho. Hadi kanka şunu kessin ya hadi.
Targon'un çöküşünü binlerce yıldır bekliyorum.
Zorlamayın artık. Manifest yasaklanma konusu hakkındaki düşüncen nedir? Abi neyi düşüneyim ki?
Yıldızların doğuşunu seyrettiğim kadar net.
Dünyanın en saçma olayı yani. Neyi düşüneceğim? Gündem dağıtma çabaları muhtemelen. Gündemde o kadar çok olay oluyor ki ama. Son birkaç senedir böyle. Yani taktiği çözmüş, çözmüşler artık yani.
Öyle. Yıldızlara baktırdım, fallardan çıktı.
Atlardım aslında ama.
Temel element daha eklersem burası göz kamaştırır.
Oğlum kule bana mı vuruyor hala lan? Şartta değildir o kadar.
Argon'u yakan ateş yepyeni.
Hadi kanka şuna vursanıza. Bu adamı niye blokluyorsunuz amına? Ha? Tövbe estağfurullah.
Yanlış zaman, yanlış yörünge.
<laughs> Amına koyayım ta ebesinin a**ından mı geldim yani adama? Çok iyiydi ya.
Ben olsam yön bulmak için yıldızlara güvenmezdim. Henüz yerleri tam oturmuş değil.
Vlad Kata matchup'ını nasıl oynuyorum? Vallahi genelde Hortlak, Liandry falan oynuyorum şu anda. Hortlak güzel oluyor. Adamı zaten kesemiyorsun. En azından Hortlak stackliyorsun yani.
Yıldız gönlümden bir parça.
Nereye gittiniz lan? <laughs> Çok iyi kardeşim.
Artlist dot i o.
Güvendikleri dağlara yıldız yağdırın.
Music licensing reimagined.
Argon'un gücü azaldıkça artıyor.
Öldüm. Hayır ya.
Ünü bence de boş demiş Gültekin. Niye Gültekin? Niye boş?
Artlist.